Merhabalar arkadaşlar, bu hafta sizlere gelecek olan etkinliklerden bahsedeceğim. yedisi ile on üçü arasında olacak bu, bu hafta. Şöyle bir bakalım. İlk iki gün Obsidian Ganimet kutusu var. Ardından çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi günleri Obsidian Ganimet ve son gün ise kırmızı mavi korsan ganimet kutularımız geliyor. Ee, onun dışında e, bu perşembe mi? Herhalde perşembe günüyle e, pazar günü arasında süper abonelikler var. E, hafta sonu yine klasik bildiğimiz gibi özel ödüllü hafta sonu var ve pazar günü ise iki x günü var. Cuma günü güzel bir şey var. Saat yedi ile sekiz arasında geliştirme indirimimiz var. Bunu değerlendirin. Yani geliştirmeden kastımız da işte e, birleştirme kısmındaki geliştirme sekmesinden eşyalarınızı geliştirebilirsiniz. E, onun dışında da e, Kronos Kapısı çifte kazanç etkinliği cumartesi günü ve geliştirilmiş F dört günü de pazar günü olacak diyelim ve bu haftayı da e, böyle anlatmış olalım. Hepinize iyi haftalar diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.